Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber <laughs>
<laughs>
Melis'le işte pet takası yapacağız. Yılbaşı için bize geldiler. Şimdi biz onunla bir buluşalım.
Evet.
Yanımda şu anda bir de.
Hemen evet.
Biz de yatıya kalacak.
24 saat pet takası yapacağız.
Bakalım bana neler verecek, ben ona neler vereceğim.
Bakacağız.
Arkadaşlar size Melis'in gerçek suratını da göstereceğim.
Şimdi sen neredesin?
Dünyanın ortasında buluşalım.
Tamam. Ben ortadayım. Bay bay. Seni ziyarete geliyorum.
Çok ortada. Arkadaşlar bu arada ben hack yaptım. Kendimi arkadaş ettim. Gördüğünüz gibi kendim. Neyse. Çocuğum gel şuraya gel. Hadi pet.
Gel.
Pet. Attım.
Tamam.
Evet.
Buna ne verirsin?
Galaxy Pigana.
Bir dakika, ben bir şey bakacağım. İki ayaklı puftuk verir misin buna? Vermezsin değil mi? Ya da
Arkadaşlar hayır. Başka değiştir. Bak bunu belki şuna veririm. Şuna belki veririm.
buna mı?
Evet.
Buna.
Tamam kabul.
Şuna verir misin? Dur bakacağım.
Ona ne veririm biliyor musun?
Ne?
Arkadaşlar oy bakıyor bakıyor bakıyor.
Tamam tamam.
Ona şunu veririm.
Bu ayıcı para göndermem. Ona peki bunu kabul eder misin?
Buna mı?
Evet. Tamam o zaman. Bana onu ver, ben de sana çamurcuğumu vereceğim.
Tamam.
Ya benim bir tane daha ona ihtiyacım var. Aynısından bir tane daha ya. Can hayvan yapacağım.
Arkadaşlar kim kârda? Yorumlara yazın. Şunu ben atıyorum.
Dur bir dakika.
Attım.
Gelmedi.
Gelmedi. Tek dur yerinde atacağım. Ya. Melis sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bak bu pet takasından sonra benim oyunuma girelim.
Tamam.
Sana bunu verdim.
Ne versem? Şuna ne verirsin?
Ona mı? Meltem'e bunu <laughs> ver. Hayır, hayır, hayır.
Tamam. Veriyorum hadi.
Ay tamam. Ay. Meltem'e ben. Red Panda.
Ah, kesinlikle evet.
La.
<laughs> Kesinlikle demek istedim. Bu arada Sare seninki İngilizce de mi?
Evet.
Ne İngilizce yaptın?
Çünkü destansı pet veriyor. Senin sıfır destansı petin var değil mi?
Destansı pet mi? Pet mi?
Pembe.
Bir gösterir misin destansı pet?
Video çekeceğinizi Bu.
Sen kendini unutmadınız mı?
Bu pembeli. Rare'den sonra.
Hadi video çekeyim.
Şimdi hadi. Hadi hadi. Şimdi benim oyunuma gir.
Tamam.
Sen bana ışınlan ışınlan dediğimde.
Tamam.
Nerede? Tamam.
Bu arada ben arabamı çıkaracağım o sırada. Havalı arabam. Sende bu araba var mı?
Var.
Aa, dur birisi benim. Şunu göstereyim mi?
Tam ışınlan. Ha ya kiminle pet takası yapıyor?
Ne?
Arkadaşlar bu başkalarıyla pet takası yapıyor.
Ha asla. Tamam. Ben çıktım. Tamam ışınlanıyorum.
AirPods'umun şarjı bitti, bitecek yani. Melis'cim geliyor musun, gelmiyor musun?
Geliyorum.
Kedisinden nefret ediyorum.
Efendim?
Kedisinden nefret ediyorum.
Niye?
Çünkü PKX'de hesabımı çaldı.
Gerçekten mi?
Oy. Arkadaşlar şu sesi.
Hesabı çalınca ne oluyor Sare?
Ya işte ben geri aldım ama. Ya işte giremiyorsun işte öyle şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar şunu bir dinler misin? <laughs> Olmadı bende olmadı. Neyse.
Hemen şuradan bir ürün çalayım.
Ya, ne?
Ürün çaldım. Hemen şunu çantama atayım. Hemen şurada bir ürün daha.
<laughs>
Bir dakika bu ürün.
Ya hayır çalamazsın canım.
<laughs> Çaldım bile.
Ya Sordum geliyor diye. Arkadaşlar Yiğit gelecekti ama.
Normalde evet, o da videomuzda olacaktı ama.
Evet arkadaşlar, anneme soruyorum. Sor kuzum.
Neredesin Sare? Ha, buradasın, tamam. Sana bir gönderi attım.
Anneme soruyorum.
Anneni mi arayacaksın?
Anne Yiğit geliyor mu? Yiğit bugün buraya geliyor mu?
Sana bir gönderi atıyorum kaç saattir.
Ay, hadi.
Tamam. Bir şey soracağım. Harry'den başka neyi verirsen bana ayıcık verirsin?
Neyden?
Harry'den başka. Yani şundan başka.
Silahşör köpek.
İstersen sen kendin.
Silahşör köpeği ver, bak ben sana şunu veriyorum.
Birlik ayıcı istiyorum.
Sen bana Harry'i ver, o zaman ben de sana veririm.
Kör oldum. Hayır. Ya ucuz
Ben Harry'i vereceğim. Ben Nereye verdim ona da.
Hayır.
İyi sen bilirsin. Vermiyorum. Pek.
Bir ver, ben Doğa'ya bir gönderi atayım. Doğa gönderi evet de.
Oh.
Şimdi şunu ister misin?
Oh.
Olur. Ben gideyim.
Ya.
Müzik açacağım.
Aa, ona girmeyecek miydim?
Evet, girmeyecektin ona şöyle gönderi at bana. Attın, tamam. Dur. Şunu ister.
Ben
Şunu ister misin?
bu ayıcığı büyütmen gerekiyor.
Bu arada bizim bir gün Melis biz sahneye çıkacağız.
Şunu ister misin? Efendim?
Sahneye çıkacağız. Şurada. Ailelerimize gösteri yapacağız.
Tamam, hadi onu hazırlanalım.
Sonunda büyük sürpriz var.
Hadi onu hazırlayalım.
Hazırlanmamız